Senin oğlan küçükken Sevda'ya minik tosbağam diyormuş Celal amca.
Sağ ol kızım.
Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi Mustafa, gir lafa.
Ateş bir su iç istersen.
Geçer şimdi.
Efendim, sebebi ziyaretimiz...
Ah aşkım ya, ah. Keşke benim de böyle bir isteme törenim olsaydı.
Değil mi ya? Benim de şimdi aklımdan o geçiyordu. Ben nasıl pişmanım. Sana böyle bir ortam hazırlayamadığım için nasıl mutsuzum var ya. Çok özür dilerim hayatım.
Senin suçun değil ki.
Kimin suçuydu bu?
E, ailelerimizin.
Değil mi? Ama ya bizim suçumuz değil ama.
Evladım bir susun isterseniz. Hayır susmayacaksınız, çıkın evinize. Burada özel ve önemli bir şey konuşuyoruz herhalde değil mi ya? Allah Allah!
Tamam Celal, sakin ol.
Bana tamam deme Perihan, tamam? Hadi, hadi Mustafa gir artık.
Suç benim mi Celal?
Ya uzatma Mustafa, gir işte, fırsat buldun dal. Bana sakin ol deme Perihan.
Hadi Mustafa.
Tamam anne. Efendim, sebebi ziyaretimiz...
Geç kaldım kusura bakma, mangal kömürü kalmamış kasapta. Üç kilo da et aldım ama ocakta yaparız olmazsa.
Bu kim ya?
Muhsin. Muhsin, senin ne işin var burada?
Hat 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 hat. Ateş çağırdı Celal abi. Mangal pa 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 partisi varmış.
Yani ben nasıl unuttum ya? Nasıl unuttum? Ama yani benim de haberim yoktu ki sizin geleceğinizden. Yani sürpriz oldu. Yani sonra siz geldikten sonra da bir türlü haber veremedim. Çıkmış aklımdan. Çok hiç olmadı böyle. Çok ayıp oldu ya. Muhsin abi gel. Gel otur iki muhabbet edelim gel.
Ne geç ya? Ne gel ya? Gelme Muhsin. Tamam bırak elini geri. Hadi git Muhsin. Git sen. Şşt deme bana Perihan. Hadi Muhsin.
Oo, o zaman e, özür dilerim Celal abi. Ben gidi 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 gidiyorum.
Ha, o zaman sen git. Güle güle. Güle güle Muhsin. Hadi.
Etler kalsın.
Güle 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 güle. Güle güle. Mustafa gir konuya artık yeter.
Neyse. Sebebi ziyaretimiz...
Tövbe estağfurullah.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Verdim gitti.
Ne?
Ne yapıyorsun anne sen? Ne, ne, ne verdim gitti ya?
Anne o yani yangından mal kaçırır gibi ne bu böyle ya?
Ne yapayım canım, siz çok uzattınız. Biz de kestik biçtik.
Yok öyle kestik biçtik. Yok öyle kendi kendine gele güvey olmak. Ne yapıyorsun sen ya anne? Kızın kendisi burada ya. Ayşe'ne soracağız. O ne derse o. Ayşe sen ne diyorsun kızım?
Ben.
Evet sen.
Ee, ben düşünmek istiyorum.
Kızım daha neyini düşüneceksin?
Anne, kız cevap verdi işte. Düşünmek istiyormuş.
Düşünmek istiyorum.
Evet, düşünmek istiyorum dedi.
O zaman bize müsaade. Daha otelimizi ayarlamadık.
Ayol otel olur mu? Ben sizi hiç oraya bırakır mıyım? Bunca yoldan geldiniz. Üst katta yerimiz var. Çatı katında kalırsınız.
E biz ne olacağız?
Siz mi? Aman sizi de bir yerlere bir döşek atı veririz. Demir, Demir oğlum. Şişt, Ateş sen de hadi yardım et de Ömer oğlumun eşyalarını yukarı kata çıkarıverin. Hadi Demir. Hadi.
Ömeroğlu. <laughs> Hadi gel de beraber senin eşyaları taşıyalım.
Ya gerçek aşksan?